Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlere H T M L'de bazı temel etiketlerimiz var. Bu etiketlerden bahsedeceğim. Bunlardan en önemlisi paragraf oluşturmamızı sağlayan P etiketidir. P etiketimiz bizim açılıp kapanan bir etikettir. Şimdi ben P etiketimin içerisine ilk paragraf yazıyorum. Ve tarayıcıma baktığım zaman gördüğünüz gibi metnim bir paragraf olarak şu anda görüntülendi. Ben bir tane daha P etiketi açıp kapatacağım arkadaşlar. Ve bu P etiketlerimin içerisine de ikinci paragraf yazacağım. Buraya ikinci paragraf yazdım. Ve gördüğünüz gibi benim bu ikinci paragrafımı yanına yazmadı. İlk paragrafın yan, yanına yazmadı. Yeni bir paragraf başı yaparak bir alt satıra geçip yazdı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu bir paragraf olduğu için arada da birazcık boşluk bıraktı arkadaşlar. P etiketinin bir diğer özelliği de budur. Yani bir alt satıra atar ve attığı satırla üst satır arasında da biraz boşluk bırakır. Ben buradaki P etiketimi buraya yazsaydım da değişen bir şey olmayacaktı arkadaşlar. Yani burada ben ilk paragrafın burada yanına yazdım diye burada da tarayıcımda da yanına yazmayacak. Bakın sayfamı güncelledim. Gördüğünüz gibi gene alt satıra attı. Yani P etiketimizin arasına yazmış olduğumuz metinlerde mutlaka paragraf başı yapar. Bir alt satıra atar arkadaşlar. Şimdi bir uygulama yapacağız P etiketimizle ilgili. Ben burada P etiketimin içerisine şu şekilde bir ifade yazacağım arkadaşlar. P etiketinde boşluklar ve yeni satırlar görmezden gelinir yazacağım. P etiketinde boşluklar ve yeni satırlar görmezden gelinir dedim. Bu metnimden ben üç tane daha aşağıya atıyorum arkadaşlar. Şu an tarayıcımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bunları ben P etiketimin içerisinde yazmış olduğum için bunların hepsini bir paragraf olarak algıladı. Ve bunları alt alta yazmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan yana yazdı. Ancak ben burada bunların alt alta görünmesini istiyorsam, yani tarayıcımda, editörümde nasıl görünüyorsa tarayıcımda da o şekilde görünmesini istiyorsam arkadaşlar, benim burada kullanmam gereken farklı bir etiket var. Bu etiketimiz pre etiketi. Pre etiketi editörümüzde metinlerimiz nasıl görünüyorsa tarayıcımızda da aynı görünümü bize sağlıyor. Bakın gördüğünüz gibi ben burada editörümde bunları alt alta yazdığım için tarayıcımda da aynı şekilde alt alta ve aralarında birer satırlık boşluk bırakarak görüntüledi. Ben buradaki bir satır boşluğu kaldırsaydım, bakın üçüncü ve dördüncü cümlemle arasındaki bir satır boşluğu kaldırdım.
Tarayıcımda da aynı şekilde aralarındaki boşluk kalkmış oldu. Yani P etiketinde biz ne kadar burada cümle yazarsak yazalım bunları bir paragraf olarak algılar ve yan yana yazar arkadaşlar. Ancak pre etiketini kullanmamızla birlikte biz metinlerimizi editörümüze nasıl yazdıysak aynı görünüm tarayıcımızda da sağlanmış olur. Şimdi bir sonraki etiketimize geçelim. Bir sonraki etiketimiz H R etiketi. H R etiketi de bizim metinlerimiz arasında düz bir çizgi oluşturuyor arkadaşlar. Yani metinlerimizin birbirine karışmasını istemediğimiz durumlarda bu H R etiketimizi kullanabiliriz. Şimdi ben öncelikle bir tane başlık oluşturacağım arkadaşlar. Başlık oluşturmak için biz önceki dersimizde öğrenmiştik. H etiketlerimizi kullanıyorduk. Ben şu anda büyük bir başlık istiyorum. O yüzden H bir etiketimi buraya yazdım. H bir etiketimin içerisine geliyorum ve burada ilk başlık yazıyorum. Şimdi bunun altında bir de paragraf yazacağım ben. Paragraf için, oluşturmak için de P etiketimizi kullanıyoruz. P etiketimin içerisine H T M L dersleri yazıyorum. Ben aynı şekilde bir başlık ve bir paragraf daha oluşturmak istiyorum arkadaşlar. İkinci başlığımın içerisinde de ikinci başlık yazacak. Metnimin içerisinde de arkadaşlar C S S dersleri yazacak. P etiketimin içerisinde de C S S dersleri yazacak. Şimdi bakalım nasıl bir görünüm elde ettik. Bakın gördüğünüz gibi başlıklarımız ve metinlerimiz şu anda tarayıcımızda görüntülendi. Ben buradaki ilk başlığım ve buradaki metnim ile ikinci başlığım ve metnimin birbirine karışmasını istemiyorum arkadaşlar. Onun için ben burada H R etiketimi kullanacağım ve aralarına düz bir çizgi ekleyeceğim. Buraya geliyorum ve H R etiketimi yazıyorum. H R etiketimiz sadece açılan bir etikettir arkadaşlar. Kapanmaz. O yüzden bu şekilde bir kullanım bizim için yeterli olacaktır. Şimdi sayfamı güncelliyorum ve bakın gördüğünüz gibi benim buradaki ilk başlığımla ikinci başlığımı birbirinden ayırdı ve ortaya düz bir çizgi ekledi. Dilersek bu H R etiketimizden bir tane de aşağıya ekleyebiliriz. Aşağıya eklediğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi aşağıya da bir tane düz bir çizgi atmış oldu. Bu şekilde metinlerinizin, içeriklerinizin karışmasını istemediğiniz zamanlarda H R etiketinizi kullanabilirsiniz. Çok kullanışlıdır. Şimdi sonraki etiketimize geçelim. Sonraki etiketimiz B R etiketi arkadaşlar. B R etiketi bizim metinlerimizin satır başı yapmasını sağlayan bir etikettir. Sadece açılması yeterli arkadaşlar. Kapatmıyoruz. Bu şekilde bir kullanım yeterli. Yani H R etiketi ile aynı şekilde kullanımı var arkadaşlar. H R etiketinde de biz kapatmıyorduk. B R etiketinde de bakın şu şekilde bir kullanım yapmıyoruz kesinlikle. Yani sadece açmamız yeterli olacaktır. Şimdi bununla ilgili de bir örnek yapalım.
Ben P etiketimi açtım ve kapattım. Şimdi P etiketimin içerisine bir metin yazacağım. H T M L beş öğreniyorum yazdım. Bakın bu H T M L beş öğreniyorum cümlesinden şu şekilde beş tane gördüğünüz gibi yapıştırdım. Şimdi bakalım. Bakın ben bunları P etiketinin içerisinde yazmış olduğum için bunların hepsini bir paragraf olarak algıladı. Ve bunları yan yana yazdı arkadaşlar. Ancak ben bunların yan yana yazmasını istemiyorum. Yan yana yazılmasını istemiyorum. Her cümlemde bir alt satıra geçmesini istiyorum. Bunu yapabilmek için az önce bahsetmiş olduğum B R etiketimi kullanmam gerekiyor. Ben bu cümlemden sonra bir satır başı yapılmasını istiyorum. Burada B R etiketimi kullandım. Bakın gördüğünüz gibi ilk cümlemden sonraki metinleri bir aşağı satıra attı. Ben her cümleden sonra aynı durumun olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden her cümleden sonra bir tane B R etiketi gördüğünüz gibi ekledim. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi benim bütün cümlelerimi bir alt satıra attı. Şu anda alt alta görüntüleyebiliyorum. Buradaki satır sayısını, satır boşluğunu dilediğimiz kadar arttırabiliriz arkadaşlar. Bakın ben şu anda altı yedi tane B R etiketi kullandım. Benim son cümlemi bayağı bir aşağıya attı gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde B R etiketi de web sayfalarında sıklıkla kullanılır. Satır başı yapmak istediğiniz zaman bizim için faydalı bir etiket olacaktır. Evet, bu dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.